Çekiyor. Çok güzel. Herkese günaydın. Bugün neredeyiz? Bugün e, Kahramanmaraş'ta Expo'dayız. Bugün burayı biraz gezeceğiz. Siz de izlerseniz seviniriz. Dün akşam geldik. Cuma akşamı geldik. Burada konakladık. Toprak Ana'nın hemen yan tarafında e, karavanlar için uygun bir e, otopark var. Şöyle göstereyim. Burada bir karavan daha var. Toprak Ana da burada. Türkoğlu Belediyesi diyor. Filistin devletine özgü böyle bir ev yapmışlar. Tam bitirmemişler buraları. Cibuti Cumhuriyeti. Cibuti diye bir yer varmış.
Pakistan.
Anne! Bu gerçek bize bak. Yenir mi? Kıbrıs evleri çok güzel. Zaman sıkıştırma var. Geri gidebilirsin. Bu ne? Yirmi. Şu adamlara bakmak istiyorum.
Allah, kaplumbağa mı, adam mı, uzaylı mı tam anlayamadım. Bence bunlar işçi. Tarlada bir şeyler ekiyorlar gibi.
Evet de buradaki bunlar da dansçı. Bu ne?
Bu da Buda heykeline benziyor.
Korkunçmuş.
Toprak ananın bir çeşidi.
İçinde yok.
Ama ejderha gibi bir şey. Gitme, gitme, gitme. Gel. Kelebek ve Uğur Böceği bahçesi. Kelebekler ve uğur böcekleri varmış ama bugün kapalı. Belki. Şu an botanik bahçedeyiz. Giriş ücretli. Yetişkin yetmiş beş, öğrenci otuz beş.
Anne bu gerçek.
Başka? Çok güzel değil mi kedi mi? Çok çok tatlı.
Şu an şeyin umurumda bile olsun.
Ne? Nasıl yani? Şimdi gerçek mi?
Ay,
Çekiyorlar.
anne! Kuşun gözüne oyuncak göz takmışlar.
Hmm.
Bu ne ya bu?
Ya. Karate karetaların yeri ne diyor burada? Belek, Anamur, Köyceğiz, Dalyan sahilleri. Dalyan bizim oradaki Dalyan değil mi? Belek kıyıları.
Silifke dalyan olabilir.
<laughs> Anne şunun tipe bak.
Oy. Yalnız ben bitkilere de bayıldım Can.
Ha.
Çok güzel bitkiler var. Bunların gerçek olduğuna inanmak zor yani. Ay deve tabanı evet.
Aa anne bak. Balık gel.
Bu gerçek değil bu arada.
Boz ayı.
Bu şey ayının yapma bence.
Bu bildiğimiz tekir ya.
Ayı gerçek.
Yok kızım gerçek ayı ya.
Hayır ama değil.
Ama şey gibi naylon gibi. Ha koparma. Hayır koparma. Tamam tamam.
Ya biraz bıraksana.
Bu sadece
Koza bakın koza.
Neden efendim?
Ama hep kozalarımız var demişti kadın bize.
Yani
Of ya, o kadar çok.
Güzel mi onlar? Ya ben serinleyeyim diye hani alayım dedim. Ya.
Hmm.
Kurutulmuşu da bu.
Ha, kuruyunca bu şekilde. Ebru dönüşte dönüşte alalım bunu, olur mu?
Nereden geldin? Buradaki fırına bakalım. Açıksa yumuşak çörek. İsterseniz yumuşak çörek. Yoksa sert çörek.
Anladım abi, bakalım. Gel hayat.
Taşıyamıyorsun.
Kapalı çarşı burası işte.
Burası Bakırcılar Çarşısı.
Ha, Bakırcılar Çarşısı, buraya da bir bakacaktık biz ya. Neyse şu çöreğimizi halledek de. Tarsam çörekleri Yılmaz Usta.
Selamünaleyküm. Misafirlerimiz Mersin'den geliyor.
yedi sekiz litre su haznesi var. Şu gördüğün bacası tek baca. Yani şunlar gibi dikişli değil. Su kaynadığı zaman suyun içine duman sis kaçmaz. Bu bir.
Hı hı.
Şu şekilde demliğin varsa kullanabilirsin. Demlik şuraya bastırdığı zaman buradan buhar çıkan demliği kaynatır.
Hmm.
Şurayı yaktığımızda belki musluk yanma durumu var. Bak onu söyleyeyim sana.
Hmm.
Şurayı çıkarttın. Şu hazne çıkıyor zaten. Şu kısmında da bunun musluk yeri var zaten. Bunu çevirdim. Musluğu diğer tarafa taktım.
Oha.
Aa, Gaziantep. Gaziantep.
Bir de bunların şifrelileri var değil mi?
Evet abi.
Sizde var mı şifreli?
Bunlar da var abi.
Ha.
Anne bak arkasında
Ya bak şifreli sandık.
Sağ burada, solları burada.
Bak Ebru şifreli.
Bir, iki.
Ya, altınlarımızı saklamalıyız.
Evet, oradan hop daha bak oradan çıkıyor.
Çok iyi.
Biz bunları istediğiniz kargoya gönderip sağlıyoruz abi.
Oha.
Anladım. Çok güzel.
Gizli kutu ablam, isimlikler, oyma sandalyelerimiz, yine suvar takımı gezip bakabilirsiniz abi. Orta sehpalar, nişan sandığı, çeyiz sandıklarımız.
Bir bakalım ya.
Aa,
Bunlar ce- ceviz mi genelde?
Abi çoğunda ceviz abi.
Hmm.
şunun güzelliğine bakar mısın?
Şehir dışından mı geliyorsunuz abi? Hoş geldiniz abi.
Mersin'den geliyoruz. Eyvallah.
Anne ben
Mesela efendim bunlar da ekmeklerimiz, bu da efendim elması. Bizde de efendim şeyler de var. T V ünitesi, konsol, yemek masası, orta sehpa takımları, koltuk, sallanan sandalye, dörtlü zigon sehpa takımları.
Hmm. Her şeyi yapıyorsunuz.
Instagram sayfamıza da bakabilirsiniz efendim.
Hı hı.
Adı ne?
Biz efendim buradan Instagram sayfamızda Maraş Sandık olarak geçiyor abi.
Instagram sayfanızı söyleyin. Hı hı.
Biz efendim burada Türkiye'nin her yerinde kargo veya da efendim otobüse gönder. Oraya koy günüm. Çay içer misiniz abi?
Yok, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çünkü efendim biz genelde hem burası sosyal medya olduğu için çalıştığımız için genelde müşterimiz hangi değilse oraya direkt gönderim sağlıyoruz efendim.
Hı hı.
Çok iyi. Oradan takip de edelim sizi.
Evet.
Bunların fiyatı nedir?
Efendim onun fiyatı dört yüz.
Hı hı.
Bir küçük boyun fiyatı efendim üç yüz elli T L orta boy.
Evet.
Ara boyun fiyatı üç yüz. Minik boyun fiyatı efendim iki yüz elli T L. Tabi fiyatlar efendim indirim yapıyoruz.
Nereye uzatmışlar yolu?
Cam teras bize ait. Akşam buradayız. Kimsecikler yok.
Hikayesini okuyalım.
Şu an bizi anlatıyor. Sallanıyor.
Enteresan bir oluşum. Yeşil göz obruğu. Yerin altından su fışkırıyor. Hiç durmadan. Rengi çok değişik. Turkuaz desem turkuaz değil. Mavi desem mavi değil. Yaz kış böyle akıyor. İlginç bir özelliği de yazın soğuk, kışın da sıcak su oluyor.
Çok kayıyor. Taşlar çok kayıyor. Aa evet, biraz kaydı.
Kopar ye. Kopardığını ye ama. Tartmadan ne yersen o kar.